Arar buluru izini bilirsin, zır diliyiz biz, zır dili. <laughs> Sonunda 2016 ve 2020'den sonra ilk defa turnuvayı yakacağız, yıkacağız diyerek gitmiyoruz. Hazırlık maçlarında resmen tokatlandık. Demek ki bu turnuva bizim için <laughs> efsane geçecek, bana güvenin. Bu videonun sponsoru yine sizsiniz. Siz videolara beğeni attıkça biz de içerik üretecek enerjiyi sadece öyle buluyoruz. Ve tabii ki yorumlarınızla. Herkes hatayı başka yerde arıyor. Ben size söyleyeyim. Şu anda bizim milli takımımızın en büyük sorunu İsmail Yüksek'in olmaması. Bu kötü oyunun çözümü de İsmail Yüksek'in Euro 2024'e yetişmesi. İnşallah yetişecektir. Yetişmeyecek olsa kadroyu almazlardı zaten. Tam Ferdi de çok önemli. Ama Ferdi'nin yine nispeten takımda bir muadili var yani. Orada oynayabiliyorlar. Ama İsmail gibi oyuncu maalesef yetiştiremiyoruz. Yok. Böyle mücadele eden, basan 6 numara. İsmail haricinde herkes zaten sahada sallana sallana yürüyor. O yüzden bizim için İsmail çok önemli. İsmail'in ve Ferdi'nin maçlarda oynayacağını düşünerek gelin birlikte turnuva ağacına bakalım. Predictorium diye bir site kullanacağım. Gerçekten güzel turnuva ağacı belirlemek için. İşbirliği değil bu arada. YouTube'dan akıl oyununu biliyorsunuz. O ve arkadaşlarının geliştirdiği bir web site. Turnuva ağacınızı belirliyorsunuz, kaydediyorsunuz. Sonrasında bakıyorsunuz ne kadarını bilmişim falan filan diye. Benim de birazdan yapacağım tahmin sitede olacak. Zaten bileceğim de yani. Hadi tahminimizi yapalım beraber. Predictorium.com açıklamaya linki bırakıyorum. Siz de girip oradan tahminlerinizi yaparsınız arkadaşlar. Şöyle girdik. Öncelikle gruplarda ne olacağını belirliyoruz. Ben hemen fıtı fıtı Türkiye'ye kadar geliyorum. Çünkü diğerleri çok önemli değil. Sonra karşılaşacağız zaten onlarla. Ve geldik bizim grubumuza. Arkadaşlar ben şöyle olacağını düşünüyorum. Eğer ilk maçta biz saçmalık yapıp Gürcistan'a puan kaybetmezsek, ki inşallah kaybetmeyeceğiz, Portekiz'e yenileceğimizi düşünüyorum. Sonra Çekya'yı yeneceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla biz 6 puanda olacağız ve Portekiz'in de Çekya'ya puan kaybedeceğini düşünüyorum. Biz bu gruptan 6 puanla lider çıkacağız. İkinci Portekiz olacak. Üçüncü Çekya ve sonuncu Gürcistan. Bakın yaz kenara, yaz kenara dersin ki kahin ki dersin. Lan bu adam bunu nereden tutturdu dersin. Tam olarak böyle olacak bu grup. Bana güvenin. Ama bak söylüyorum, İsmail Yüksek yetişti sayıyorum. Grup ağacımız benim için böyle. Siz de görüyorsunuz. Devam ediyorum. Ve en iyi üçüncüler kimler olur? Şimdi bizim grubumuzda Çek Cumhuriyeti zaten iyi bir puan aldı. Hem Gürcistan'ı yendi hem de Portekiz'den puan aldı. O yüzden o çıkıyor. İtalya tabii ki. Hollanda tabii ki. Buradan bir de Ukrayna'yı alayım ben. İsviçre ve Sırbistan elendi. Gelelim işin en cifciflik kısmına. Cikcikli mi? Cifcifli mi? <laughs> Cifcikli kısmına mı? Ne derler artık ona yorumlarda yazarsınız. Geldik turnuva ağacımıza. Hırvatistan Çekya, Hırvatistan tekler. Almanya Danimarka, tabii ki Almanya istediği kadar kötü olsun. Türkiye İtalya. Bak size şunu söylüyorum. Almanya'da oynanacak bir maçta milli takımımız İtalya'yı yer arkadaşlar. Bana güvenin. Şu uzatmalarda falan eleriz İtalya'yı. Rahatta kalın. Geldik İtalya'yı eledik. Avusturya Romanya, Avusturya geldi. Buradan Belçika. Sonra kusura bakma Ronaldo, hakkını evet, kendine iyi bak. Fransa tabii ki. İngiltere ve sürpriz bir şekilde İspanya değil Macaristan diyorum. Geldik. Bu sefer sağdan başlayalım. Geldik çeyrek finallere. Fransa Belçika. Fransa alır. İngiltere Macaristan. Macaristan kendine iyi bak. Kendine iyi bak. İngiltere yolumuza devam ediyoruz. Of, yarı finalde Fransa İngiltere oldu böylece. Hırvatistan Almanya. Hırvatistan Almanya'yı sürpriz bir şekilde eliyor arkadaşlar. Modric'in belki de son turnuvası eliyor.
Ve Türkiye Avusturya. Size şunu söyleyeyim, inanın şu eşleşme, şu iki takım ya Türkiye ya Avusturya kesinlikle ve kesinlikle çeyrek finale gelecek. Bu ikisinden bir tanesi. O yüzden burada Avusturya'nın bizi eleyebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir takım. Ama yine de Arda Güler'in burada yapacağı ilginç birkaç hareketle Avusturya'yı da eliyoruz. Arda Güler tüm dünyada gündem oluyor. Ya tabii ki. Rahat olun, bana güvenin siz. Ve geldik yarı finaller. Fransa, İngiltere, Hırvatistan, Türkiye. Arkadaşlar İngiltere o bahtsızlığını, o turnuva şanssızlığını kırıyor. Bellingham yıldızlaşıyor ve Fransa'yı eliyor. İngiltere finalde bizim burada Modric ve Arda Güler'in iki takım arkadaşının mücadelesinde Modric kaybediyor. Arda Güler'e sarılıyor böyle. Öyle bir an oluyor, tamam mı? O anda tabii yine dünyada gündem oluyor ve Modric artık Arda Güler'e işi teslim ediyor ve Türkiye Hırvatistan'ı da eliyor. Geldik finale. Tarihimizde ilk kez finaldeyiz. Böyle cuma hutbelerinde milli takımımıza dualar ediliyor. 2008'de de öyle olmuştu bu arada. Hatırlıyorum ben. Öyle bir gün Almanya'da kendi evimizde sayılırız. Rakip İngiltere turnuvanın en büyük favorisi ve bizi yeniyorlar tabii ki. Ama biz mükemmel bir turnuva geçirmiş halde 2032'deki ev sahipliğine göz kırpıyoruz. Orada bu işi koparabileceğimizi düşünüyoruz bence. Şu an izlerken biraz saçma gelmiş olabilir size ama turnuvayı izledikçe bu videoya geri gelin gelin bakın. Bakın bakalım Avusturya ya da Türkiye tam koyduğum yerde oluyor mu olmuyor mu? Göreceksiniz. Bu arada siz de aynı benim yaptığım gibi çok eğlenceli bu arada. Bu şekilde tahminlerinizi yapabilirsiniz. Ben çok eğlendim. Eğleniyorum da yaparken. Bazen girip böyle farklı senaryolar deniyorum ne olur ne biter diye. Mutlaka arkadaşlar videoya like atmayı, kendi tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.